Çiğdem Bayraktar Ör, 1981 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Ör, Marmara Üniversitesi'nden mezun oldu. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'nde yüksek lisans yaptı. Çiğdem Bayraktar Ör, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Anabilim dalında doktorasını tamamlayarak doktor unvanını aldı. Doktor Çiğdem Bayraktar Ör, tarih ve politika üzerine yaptığı çalışmalarla ön plana çıkıyor. Ör'ün modern Türk tarihi, uluslararası ilişkiler üzerine de çalışmaları ve kitapları bulunuyor. Bir dönem Tele1 erkanlarında seyirci karşısına çıkan Ör, Türkiye'nin Gündemi adlı programın sunuculuğunu da üstlendi. Ekranların tanınmış simaları arasında yer alan tarihçi Çiğdem Bayraktar Ör, İyi Kitap Yayınevi'ni de kurarak burada yayın yönetmenliği de yaptı. Çiğdem Bayraktar Ör, Hereke Halı'nın CEO'su Erhan Ör ile dünya evine girdi. Çiftin iki çocukları bulunuyor. Modern Türk tarihi ve uluslararası ilişkiler alanlarındaki çalışmalarıyla bilinen tarihçi Çiğdem Bayraktar Ör, Biz Kimiz, Zoraki Demokrasi, Türkiye'nin İsrail Politikası, Sonrasız, Staj, Sevgili ve Sör Siyonist, İngiltere'den Filistin'e Toprak Kavgası isimli kitapları kaleme aldı.